Öncelikle hayvanlarımızı sahne içinde rastgele şekilde hareket ettireceğiz. Burada rastgeleden kastımız sizin istediğiniz herhangi bir yönde sürekli olarak hareket ediyor olması. Mesela kuşumun sürekli ileri doğru uçmasını istiyorum. Sahne bittiğinde de sahnenin diğer tarafından çıkıp tekrar geri gelecek. Hemen yapalım. En sona koyduğum bu kırmızı komut sürekli tekrar etmesi, hiçbir zaman durmaması anlamına geliyor. Mesela tavşanımın zıplayarak hareket etmesini istiyorum. Aynı şekilde kelebeği de sahnenin içinde sürekli hareket ettirecek bir kod yazacağım. Bakın aslında burada bazıları hayvanların gerçek birebir hareketleri değil ama ben tam nasıl yapacağınızı görmeniz için rastgele koydum. Sizler daha farklı hayal gücünüze göre istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Şimdi gelelim sahnede hayvanın üzerine dokunduğumuzda bu hayvanı yok etme aşamasına. Yok etme aşamasını yapmak için dokunduğumda komutunu alıyorum ve buradan da gizlenme komutunu koyuyorum ve bunu hepsi için koyacağım. Hemen test edelim. Bakın şu an üzerine dokunduğumda hayvanlar yok oluyor. Uygulamayı daha zor hale getirebilmek için hayvanların boylarını küçültüp büyütebilirsiniz. Zıplamayı veya hareket etmeyi daha farklı bir hale getirebilirsiniz. Bu tür değişiklikler yaparak uygulamanızı daha zor hale getirebilirsiniz.